Hepinize merhaba çocuklar. Öncelikle sizi çok özlediğimi söyleyerek başlamak istiyorum. Ve bugün yanımda sizler için çok tatlı bir enstrüman getirdim. Hemen enstrümanımı göstereyim. Evet, enstrümanımız bu kutumuzun içinde. Acaba bu kutuda ne var? Hemen söyleyelim mi? O zaman şöyle yapalım. üç dediğimizde ben bu kutumu açayım. Hazırsak saymaya başlayalım. bir, iki, üç. Evet. Bu küçük enstrümanımızın adı yan flüt. Şu an küçük göründüğüne bakmayın çünkü parçalara ayrılmış halinde görüyorsunuz. Ben birazdan flütümüzü birleştireceğim. Hadi başlayalım o zaman. Öncelikle şu uzun kısmını alayım. Bu bölümümüzün adı gövde. Yan flütümüzün gövdesi. Üzerinde tuşları var ve pozisyonlara basarak seslerin, notaların çıkmasını sağlıyoruz. Diğer bir bölümümüzü alalım. Bunun adı da kuyruk. Benim bunları birleştirmem gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi biraz daha uzamış oldu flütümüz. Ve son parçamızı alalım. Bunun adı da ağızlık, yani başlık. Hemen bunu da birleştirelim. Evet, karşınızda yan flütümüz. Üç parçadan oluşuyordu. Ve bunlar kuyruk, gövde, başlık. Üflemeli bir enstrümandı. İsminden de anlayacağımız gibi yanlamasına çalınan bir enstrüman. Başlayalım mı? Biraz sesini dinleyelim. Ne dersiniz? Haydi o zaman. Fark ettiniz mi? Ben önce kalın çaldım ve daha sonra ince çaldım. Bunu nasıl yaptım peki? Hemen söyleyeyim. Nefes ayarı yaparak. Nasıl oldu bu nefes ayarı? Az üflediğimde kalın sesimi elde ettim. Biraz daha fazla üflediğimde de ince sesimi elde ettim. Bu da bizim yan flütümüzün bir özelliği. Şimdi sizinle bir şarkı söylemek istiyorum. Daha doğrusu ben çalayım, siz bana eşlik ederek söyleyin şarkımızı. Ve eminim ki bu şarkıyı hepiniz biliyorsunuz. İlk şarkımız Yağ Satarım olsun. Haydi bakalım başlayalım. Son, iki, üç, dört.
Süpersiniz. Bir şarkı daha söyleyelim mi? Bu şarkımızda ne olsun? Mini mini bir kuş olsun. Başlayalım. Son, iki, üç, dört. Süpersiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Lütfen yan flütümüzü unutmayın. Ben yine size şarkılar çalacağım. Sizden de bana eşlik etmenizi isteyeceğim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.